Çalışıyor musun hala?
E sen hep demiyor muydun bizi çalışmak kurtarır diye?
Ya öyle öyle de bugünlük bu kadar mesai yeter. Hadi eve gidelim.
Eve mi? No, ciddi olamazsın.
Niye ki?
E bu saatte?
Ya baksana havaya, hava kararmak üzere. Şimdi bizi evde yemeğe beklerler.
Hazar. Ya sen baya baya evinin erkeği olmuşsun.
Evlilik böyle bir şey Esmeralda.
Si anladım. Yani sen diyorsun ki ben prangalarımı taktım.
Hayır, öyle bir şey demiyorum. Ben sadece sorumluluklarım var diyorum.
Anlıyorum da bari bir akşamlık eskisi gibi olsan.
Eskisi gibi derken?
Yani diyorum ki hemen eve gitmesek, dışarı çıksak. Ne bileyim bana Adana'yı gezdirsen mesela.
Yani daha buradasın. İlla ki gezdiririm Esmeralda.
Üf Hazar. Mızıkçılık yapma işte. Hem ben duydum ki Adanalılar çok misafirpervermiş. E o zaman göster marifetini.
Evet, yani biz öyleyizdir de şimdi sen bir anda...
Hazar, ben anladım. Sen karından korkuyor, çekiniyorsun. E tabii. Haklısın. Prangalar, prangalar.
Saçmalama Esmeralda. Hem Bella öyle bir kız değil. Ayrıca bizim birbirimize pranga falan taktığımız da yok.
E ne güzel. İyi o zaman. Sıkıntı yok demektir. Ay Hazar, sadece birkaç saat takılıp geri döneceğiz. Büyütme.
İyi, peki. Nereden başlamak istersin?
En baştan isterim, en baştan.
En baştan mı?
Yani diyorum ki Adana'nın en görülesi, en bilindik yeri neresiyse oradan isterim.
Aha öyle. İyi, peki. Gidelim. Ama benim bir abimi çağırmam lazım. Eğer abimi çağırmazsam çok ayıp etmiş olurum. Ben bir ona haber verip geleyim. Abi, abi gözünü seveyim, gözünü seveyim kurtar beni.
Oğlum ne oldu? Sakin ol. Dükkanı alacaklar mı bastı lan?
Yok abi, alacaklılar basmadı, Esmeralda bastı.
Oh ne güzel be. Hayat sana güzel ha.
Ya abi benim canım burnumda, benim yuvam yıkılmak üzere. Sen benim karşıma geçmiş, benimle dalga geçiyorsun. Vallahi billahi yazıklar olsun ya.
Ya tamam oğlum tamam. Ben öyle 2 dakika şey ettim işte. Ne oldu bakayım söyle.
Abi Esmeralda tutturdu beni dışarı çıkaracaksın diye.
Sen ne dedin? Ben çıkaramam ama abim çıkarır dedin değil mi? <gasps> Aferin lan benim kardeşim.
Ya abi saçmalama lütfen ya.
Şaka oğlum şaka. Allah Allah. Şaka yapıyorum ya. Hem benim senin eski sevgilinle ne işim olur? Yakışık almaz.
Ya asıl benim eski sevgilimle ne işim olur? Asıl soru bu zaten.
Evet doğru.
Bir düşünelim bakalım. Ne işin olur? Vallahi hiç bilemedim Hazar'ım. Seni acınla baş başa bırakıyorum. Hadi eyvallah.
Abi şimdi sen bizi yalnız mı göndereceksin? Gelmeyecek misin yani bizimle?
Bir düşüneyim bakayım. Kardeşimin bu suçuna ortak olmalı mıyım yoksa olmamalı?
Ya abi yemin ediyorum içimi daralttın ya.
Tamam ulan tamam. Tabii geliyorum. Tabii ki geliyorum. Ama sırf senin için geliyorum ha. Esmeralda'yla falan hiçbir alakası yok.
Aha, tabii tabii zaten sen beni ne de çok düşünürsün.
Yalnız vakitlice çıkalım, vakitlice dönelim. Eğer geç kalırsak var ya, Nazgül direkt ejderha vitesine takar, önce yakar, sonra yutar.
Allah'ım yarabbim hadi.
Of! Allah ya Rabbi ya. Ya nerede kaldı bizim bu herifler ha?
Herifler?
He herif. Herifler yani kocalarımız, eşlerimiz.
Ha, gelmek üzeredirler bence.
Ay inşallah.
İnşallah.
Ah Allah'ım neredeler? Of Allah'ım neredeler?
Hayırdır kız karılar? Böyle camlara tünemişsiniz, kukuman kuşlar gibi ne bekliyorsunuz?
Ha, ya ne bekleyeceğiz biz? Öyle hava alıyorduk.
Ha camlar da kapalıyken he. Aman dikkat edin, hava ağzı almam da.
Vah! O ne demek öyle kalti?
Bekleyin de öğrenirsiniz Nazgül. Ha ama Nazgül, senin korkacağın bir durum yok ha. Sen rahat ol. Ay ben de ne diyeyim öyle ya. Belli ki işte kocalarınızı bekliyorsunuz. Niye üstünüze gideyim ki? Bendeki de laf. Keşke benim de bekleyebileceğim bir kocam olaydı. Acaba ben de sizin gibi kıskanç olur muydum kız?
Ay ne? Oh, vırre! Ben hayatta Kaan'ı kıskanmam. Ben kıvırcığıma son derece güvenen bir karakteristik yapıya sahip bir insanım.
Asıl ben Hazar'a çok güveniyorum.
Size bir şey diyeyim mi? Eğer var ya siz ikiyiz de kocalarınızı aynı karıdan yani Esmeralda'dan kıskanmıyorsanız ben de adımı değiştiririm ha.
<laughs> Ay hayır ya, hiç gülesim yoktu. <laughs> Vallahi ben kıskanmıyorum. Belo kıskanıyor olabilir ama.
Ya hayır Nazgül, ben kıskanmıyorum. Allah Allah.
Madem kıskanmıyorsunuz o zaman söyleyin bana. Şu anda kocalarınız nerede?
Ya nerede olacaklar ha? Yoldadır, geliyordurlar değil kız.
Tabii tabii.
O zaman kocasına güvenen arasın.
Ayo. <laughs> Ben hayatta o kıskanç kadınlar gibi kıvırcığımı arayıp da rahatsız edemem. Öyle bir kaliteye sahibim çok şükür.
Ben de.
Kısmetse ileride ben de öyle olacağım inşallah. Hiç aramayacağım.
Ay. Nasıl bizim ortamları beğendiniz mi Esmeralda Hanım?
Si, Avrupa'daki kulüpler gibi çok güzelmiş. Perfecto.
Avrupa'daki kulüpler halt etmiş. Adana'nın kulüpleri bir numaradır be, bir numara. Vuu.
Abi bak saat epeyce geç oldu. Bizim kızlar bizi merak etmeye başlamıştırlar bile. Hadi kalkalım.
Ya oğlum saçmalama Allah Allah. Bak gece daha yeni başlıyor, görmüyor musun?
Ya abi emin misin? Şirkette ejderha falan bir şeyler diyordun hani.
Ya yemişim ejderhasını oğlum, boş ver, geldik artık, geldik.
İyi tamam o zaman. Ben Bella'ya gecikeceğimizi haber vereyim.
Hı hı. Ne? Hayır, öyle bir şey yapamazsın. O şimdi sana soracak neredesiniz diye. Sen de doğrucu Davut hemen nerede olduğumuzu söyleyeceksin. Onlar da bizi merdaneyle karşılayacaklar konakta. İzin vermiyorum, hayır.
Ya haber vermezsek sanki bizi kırmızı halıyla mı karşılayacaklar?
Evet, çünkü iş yemeğindeyiz diyeceğiz. İş yemeği.
Hola, ne konuşuyorsunuz siz öyle fis fis?
Hiç.
Ya ne konuşacağız Esmeralda Hanım? Yani şu iki centilmen erkek olarak hangimiz sizi daha önce dansa kaldırsak onu tartışıyorduk.
Ay gerçekten mi?
Vallahi gerçekten. Yani siz bana bunu taktınız şimdi, aramızda sıcak bir diyalog, bir iletişim oldu ya. Şu ilk dansı bana bahşiş eder misiniz?
Obrigada.
Obrigada. Obrigada.
Aşkım, ben abimle beraber iş yemeğindeyim. Çok gecikmeyeceğim. Merak etme. Heh.
Aha. Ne oldu? Mesaj Hazar'dandır yoksam yok.
Aha. İş yemeğindelermiş. <laughs> Hazar merak etmeyeyim diye mesaj atmış.
Oy.
Tabii tabii. <laughs> İş yemeğindeler. Ne iş yemeği be? Aşk yemeğindeler. Aşk.
Kim aşk yemeğinde? Hazar mı?
Tabii de Hazar. <laughs> Hayır, madem karını aldatıyorsun, yani daha yaratıcı bahaneler bulama değil mi? Nedir bu sıradan sıradan bahaneler? <laughs>
Ha, demek sen de eminsin aldatmacalı bir durumlar olduğundan öyle mi?
Aha.
Ama bu hiç adil değil ki. Ben bir tane bile koca bulamazken millet çift dikiş çift dikiş gidiyor ya.
Belo, ben bir kritik kullandım ha.
Neden ki?
E böyle iş yemeği olur. İki erkek bir kadın.
Ya Nazgül, belki başkaları da vardır yanlarında. Ha?
Nasıl yani iki erkek iki kadın?
Aha.
Ayu, ben dayanamayacağım vallahi. Arayıp taciz edeceğim kıvırcığımı. O kadar da kalitem yokmuş demek ki.
O zaman kısmetse ileride ben de arayıp taciz edeceğim inşallah.
Gel hadi buyur. Buyur hadi. Oh. Allah.
E hadi Hazar, dans etmeyecek miyiz?
Ben çok yorgunum Esmeralda ya.
Aa, darılırım vallahi. Hadi müzikçilik yapma. Hadi ama. Hadi, hadi, hadi Hazar.
Hadi hadi.
Hadi, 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 hadi.
Hadi hadi.
İyi, peki madem.
Allah Allah. Nazgül'üm benim ya kız. Ben nasıl açayım senin telefonunu şimdi burada Allah Allah.
To love and be loved is all I need. But you could put the world beneath my feet.
Kızım amma ısrarcısın ya Allah Allah.
And when our hearts collide, the race, two souls are found again.
Alo buyur karıcığım.
Telefonu bile bile açmadığını, o kırtik parmaklarına sessize aldığını anlamadım sanma Kağan. Ay, niye yaptın sen bunu bana?
Karıcığım ortam müsait değil. Çok gürültülü de o yüzden.
Başlatma ortamına da gürültüne de. De haydi bana belgeleyeceksin. Nerede olduğunu yolla, videosunu çek yolla çabuk.
Ya ne belgesi Nazgül ne diyorsun Allah Allah ortamın belgesi mi olur?
Allah Allah, belge aşeriyorum Kağan hamile bir kadın olarak. Belge aşeriyorum yolla. Eğer kim yollamazsan ben de o mıstığı senin suratına tükürttürtmezsem.
Ne saçmalama Nazgül ya.
Bak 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 yollamıyorsun. Niye? Demek ki kendine güvenmiyorsun. Eğer kim kendine güvenseydin yollardın. Demek ki bir haltlar karıştırıyorsun. Ay bir şey oldu. O ne bir bakayım. Ay suyum mu o?
Vallahi suyum. Sancı geliyor tepsi be. Sancım gelmiş benim burada ay dostlar. Yetişin, konakta kimse mi yok?
<gasps> Yok, yok karıcığım, doğurma. Tamam doğurma. Ben halledeceğim, bir dakika. Kapat sen aşkım, kapat, kapat.
<laughs> Tamam aşkım. Sen kapat.
Tamam.
<laughs> Kapatmış.
Ulan ne yapacağız şimdi? Ne? Hazar, beni affet kardeşim. Bunu yapmak zorundayım. Evladım var benim. Çocuklarım için. Yemin ediyorum bana yapsan seni öldürürüm ama sen beni affedersin inşallah. Allah'ım sen günah yazma. Bismillah.